Arkadaşlar merhaba. Uzun bir aranın ardından yine karşınızdayım. Yaklaşık 5 aydır kanala ne yazık ki video yükleyemiyorum. Bu yüzden bu 5 aydır sizlere neden video atamıyorum kısaca onlardan bahsedeceğim. Kanala en son video attığımda daha 5000 abone olmamıştık. Şimdi ise 7000'den fazla abonemiz var. Öncelikle yeni gelen tüm arkadaşlara hoş geldiniz diyorum. Bu kanalda tarih ve kültür içerikli videolar bulacaksınız. Bu kanaldaki videolar tarihin 8 farklı alanından oluşuyor. Dilediğiniz alanın çalma listelerini takip edebilir, kanala da videoları kaçırmamak için abone olabilirsiniz. Gelelim bu 5 aydır sürede başıma neler geldi. Video çekemememin ilk sebebi taşınmamız oldu. Önceki evimizde başımıza bir olay gelmişti. Oğlum Barış Alp biraz hareketlenince salonda olan mutfağıma erişmeye başladı ve mutfakta sofra masasını üzerine düşürdü. Bu yüzden biz de apar topar mutfağa ayrı bir yer arayışına başladık ve apar topar taşındık. Taşınma sürecimiz biraz hızlı olduğu için o haftalarda video atamadım. Daha sonra yeni geldiğimiz evde de bazı problemlerle karşılaştık. Stüdyo yapacağım ortamı tadilata almak zorunda kaldık ve bu tadilat da biraz uzun sürdü. Tadilat bitmek üzereyken hem biraz video stoğu yapmak hem de biraz gezerek kafa dinlemek için tatile çıktık. İlk hedefimiz İzmir, sahil şeridi ve daha sonra da memleketim olan Kahramanmaraş'tı. Ama yolda planlarımız değişti ve biz direkt olarak Kahramanmaraş'a gittik. Orada geçirdiğimiz bir haftadan sonra Güneydoğu turu için yola çıktık. İlk durağımız Gaziantep'ti. Ne yazık ki taşınmamız gibi tatilimiz de biraz plansız olduğu için yaz ayının tam ortasında Antep'e gitmiştik. Antep'te 43 derecelere kadar gördük ve o sıcaklarda Antep'in tarihi bölgelerini, Zeugma Antik Kenti'ni ve Zeugma Müzesi'ni gezdik.
Antep turumuz bittikten sonra yönümüzü Şanlıurfa'ya çevirdik. İlk hedefimiz Göbeklitepe'ydi. Yine Zeugma'da olduğu gibi Göbeklitepe'den de özel bir video çekemedim. Sebebi ise havaların gerçekten çok sıcak olması. Ama şunu kesinlikle söyleyebilirim. Şanlıurfa GÖBEKLİTEPE hakkında bir video yapacağım. Sizlerin de kesinlikle orayı gidip görmesi gerekiyor. Göbekli Tepe'den sonra Urfa'nın vazgeçilmezi Urfa Balıklı Göl'de Hz. İbrahim'in ateşe atıldığı mancınık kulelerine ve Hz. İbrahim'in doğduğu mağaraya baktık. Tarih gezilerinizde kesinlikle eklemeniz gereken yerlerden birisi de işte bu Balıklı Göl. Daha sonra Urfa turumuzda akşama doğru Urfa'nın meşhur Halfeti ilçesine gittik. Halfeti ilçesinde Fırat Nehri üzerinden giderek Batık Köyü ziyaret ettik. Ne yazık ki babamın sağlık problemlerinden dolayı Urfa turunu bitirir bitirmez tekrar memlekete döndük. Tatilimizin olduğu sırada babam bir rahatsızlık geçirdi. Biz de babamın rahatsızlığından dolayı gezimizi kısa sürdürüp hemen geri memlekete, yani Kahramanmaraş'a döndük. Tedavi sonrası birkaç gün daha Kahramanmaraş'ta durduktan sonra evimize döndük. Şimdi artık bu haftadan sonra videolara geri dönüyor ve sizlerin karşısına tekrar geçiyorum. Kanala abone olan ve abone olmadan da takip eden sevgili tarih severler. Attığım her videoda yorumları tek tek takip ediyor. Sizlerin görüş ve önerilerini not alıyorum. Sorduğunuz sorulara elimden geldiğince yanıtlar vermeye çalışıyorum. Sizler yorum yaptıkça, kanala abone oldukça, birileriyle paylaştıkça da video yapmaya çalışacağım. Tekrar 7000 abone için teşekkür ediyor ve yeni gelen tüm arkadaşlara hoş geldiniz diyorum. Tarihle kalın, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet, merhaba yap oğlum. Güle güle yap bir. Güle güle. Alkış yap şimdi bir de. Alkış. Evet. 5 aylık video atmadığım dönemde işte bununla uğraştık. Alkış. Seninle uğraştık. Şimdi güle güle yap. Güle güle. Güle güle. Kanala abone olun. Güle güle.